Hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. onuncu köyün bilgesiyle berabersiniz. Bu hafta aşk hayatınızla ilgili ne yaşayacaksınız bakalım. Onu soracağım kartlara. Bu açılım göklerin ve ilahi sistemin enerjisiyle bütünün hayrına ışık ve şifa olsun. Bakalım bu hafta aşk hayatınızla ilgili neler yaşayacaksınız? Soralım bakalım kartlarımıza. Para şövalyesi, tılsım şövalyesi. Uuu, değnek dörtlüsü çok güzel. Evlilik kartıdır, kutlama kartıdır. Kılıç şövalyesi. Emotions ne diyecek bakalım. Affetmek, labirent. Dargın olanlar birbirini affedecek. Olmayanlar dar darılabilir. Ve ay kartı çıktı. Açıklama kısmında uzun uzun yazacağım arkadaşlar ne demek istediğimi. Ee, lütfen sayfamı takip edin. Videoyu da beğenin, olur mu?